Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu güzel nilüfer çiçeğinin yapımını göstereceğim. Hemen birkaç saat içerisinde biten bir model. Çok kolay. Dilediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Rengarenk muhteşem bir lif oluyor. Yapımına başlıyorum. Beyaz renk ipimi aldım. 7 adet zincir çekeceğim. İlk yaptığım zincirin tepesine başına dolamadan batıyorum. Bir adet zincir çekiyorum. İpimi genişlettim. Halkamızın içinden dörtlü fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir adet zincir çekiyorum. Yine aynı halkanın içerisine dörtlü fıstık yapıyorum. Aralarda bir zincir, başına doluyorum. 3 adet fıstığım oldu. 8 adet toplamda fıstık yapacağız. 8. fıstığımı yaptım. Bir zincir çektim. İlk yaptığımız fıstığımızın tepesine başına dolamadan batıyoruz. Bu şekilde bir zincir çekiyorum. Hemen bir adet zincir çektiğim yere başına dolamadan geçiyorum. İpimi uzattım. Yine dörtlü fıstık yaptım. 2 adet zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa dörtlü fıstık yaptım. 2 adet zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Hemen yan tarafta bir adet zincir çektiğimiz boşluğa tekrar dörtlü fıstık yapıyorum. Arada 2 zincir, başına doluyorum. Yine aynı yuvaya şöyle yakından da göstereyim. Hemen yanına tekrar batıyorum. Dörtlü fıstık yapıyorum. Aralarda 2 zincir. Bu şekilde göstereyim. Tekli fıstık yapmıştık. Üzerine çiftli fıstık yapıyorum. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Sıramı bitirdim. İpimi kestim. Şimdi şu bölümünü yapacağım. Sarı olan kısmını. Ben burada gri ip kullanacağım. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Zevkinize göre ya da satıyor iseniz siparişinize göre. Bir zincir çektim. İpimi genişlettim. Burada herhangi bir yuvaya ipimi sabitliyorum.
Bu sırası biraz farklı olacak. Dörtlü fıstık yapıyorum yine. İpiniz kalın ise üçlü fıstık da yapabilirsiniz. Buradaki boşluğa 4 adet fıstık yaptım. Hemen iki fıstığın arasına geçiyorum. Kapatmadan yine dörtlü fıstık yaptım. Bir kere de kapatıyorum. Gördüğünüz gibi ters V şeklinde olacak. 2 adet zincir çekiyorum. Yine son battığım yuvaya batıyorum. Kapatmıyorum. Hemen yandaki yuvaya geçiyorum. Kapatıyorum. Bu şekilde bir tane daha göstereyim. 2 adet zincir çekiyorum. Son yaptığım fıstığın yanına batıyorum. Başını dolayıp dörtlü fıstığı kapatmadan hemen yandaki şekilde göstereyim. Yuvanın içine tekrar dörtlü fıstık yapıyorum. Bu sıramız da bu şekilde gidecek arkadaşlar. Aralarda 2 zincir. Gördüğünüz gibi ters V şeklinde devam ediyorum. Sıramın sonuna geldim. Sonuncu fıstığımı da yapıyorum. İlk yaptığımız yuvanın dibine dörtlü fıstığımı da yaptım, kapattım. Tepesine batıyorum. Kapattım. İpimi kesiyorum. Bu sırada bu şekilde oldu. Dediğim gibi örümü çok kolay, birkaç saat içinde hemen yapabileceğimiz bir model. Beyaz ipimi aldım. Herhangi bir fıstığımın tepesinden tığımı geçirdim. Buraya sabitliyorum. İpimi genişlettim. Yine dörtlü fıstık yapacağım. Ve 4. Kapatıyorum. 7 adet zincir çekiyorum. 7. Başına doluyorum. Yaptığım beyaz fıstığın tepesine 2 kere de ipimi çekiyorum. Burada bir yuva oluştu. Tekrar başına doladım. Fıstığımın dibine bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapattım. 3 adet zincir çekiyoruz bu sırada. Tekrar sıradaki fıstığımın tepesine batıyorum.
Kapattım. 7 adet zincir. Başına doluyorum. Burada iki kez çekiyoruz. Tekrar başına doladım. Aynı yere dörtlü fıstık yapıyorum. Kapattım. Burada geçişlerde 3 zincir çekiyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Sonuncuyu da yaptım. Yine 3 zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstığın üzerine başına dolamadan batıyorum. 2 adet zincir çekiyorum ve ipimi kestim. Evet, bu sırada bu şekilde bitmiş oldu. Şimdi pembe kullanacağım. Gri ile pembe çok yakışıyor. Dediğim gibi dilediğiniz renk kullanabilirsiniz. Burada 3 zincir çekmiş olduğum yere batıyorum. İpimi sabitledim. Başına doladım. Tepedeki yuvaya ikili trabzan yapıyorum. Ağır örmeye çalışıyorum. Çünkü ben de videoları izleyerek öğrendim lif örmeyi. Umarım sizler de bu şekilde çok rahatlıkla örersiniz. 5 6 7. İki kez çekerek 7'li trabzan yaptım. 1 2 3 4 adet zincir çektim. Son yaptığım trabzanın tepesine başını dolamadan batıyorum. İpimi tekrar doladım. 7 adet trabzan yapacağız tekrar. 3 4 5 6 ve 7. Sonuncuyu da yaptım. Tığımın başını dolamıyorum. 3 zincir çekmiş olduğum yerden ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Başına dolayıp hemen yan taraftaki yuvaya geçiyorum. Yine ikili trabzan çekiyorum. 7 adet olacak. 4 tane oldu. Gördüğünüz gibi pembeyle çok hoş duruyor.
5, 6 ve 7. 4 adet zincir çekiyorum. Son yaptığım trabzanın üzerine başını dolamadan geçiş yaptım. Yine hemen yanına 7 adet trabzan yapıyorum. 4, 5, 6 ve sonuncu 7. Zincir çekmiyorum, başına dolamıyorum. Yandaki yere geçiş yaptım. Bu sırada bu şekilde gayet güzel, kolay. Bu sırayı da tamamlıyoruz. Sıramın sonuna geldim. Son olarak yine ilk battığım yere başına dolamadan kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Bu sıramız da bu şekilde olmuş oldu. Şimdi gri ipimi alıyorum. Tekrar bir zincir çektim. Modelimi aldım ön yüzü. Şöyle arka tarafını çeviriyorum. Yakından göstereyim. Şuradaki yuvaya ipimi sabitliyorum. Bir zincir çektim, ipimi uzattım. Dörtlü fıstık yapacağım. 3 adet zincir çekiyorum. Şu iki çiçeğimizin arasına şöyle yakından göstereyim. Başına dolamadan batıyorum. Bir zincir çektim, ipimi uzattım. Dörtlü fıstık yapıyorum. Yine 3 zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim, tomurcuk gibi oluyor. Başına doluyorum. Dörtlü fıstık. İpimi uzattım. Evet, dörtlü fıstık yaptım. Bu şekilde ters çevirirseniz daha rahat örersiniz.
Bu sıramız da bu şekilde gidecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tomurcuk şeklinde kalıyor. Gayet kolay ve güzel. Sıramın sonuna geldim. İlk yaptığım fıstığın tepesine batıyorum. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Bunları daha sonra arkalarına saklıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde arkasından görünümü de modelim şekillenmeye başladı. Beyaz ipimi alıyorum. Bir zincir çektim. Yine aynı şekilde ters çeviriyorum. Herhangi bir yuvaya ipimi sabitliyorum. Bir zincir çektim, ipimi genişlettim. Yine aynı şekilde dörtlü fıstık yapıyorum. Hemen yan tarafına geçiyorum. Fıstığın yanına geçtim. Birlikte kapatıyorum. Gördüğünüz gibi yine ters V şeklinde yine yapmış olduğum fıstığımın dibine geliyorum. Dörtlü fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Hemen yan tarafına geçiyorum. Daha öncesinde yaptığımız gibi ters V yapıyoruz. 3 adet zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde hemen yanına dörtlü fıstık yapıyorum. Yan tarafa geçiyoruz. Birlikte kapatıyorum. 3 adet zincir çektim. Yine fıstığımın yanına dörtlü fıstık yapıyorum. Yana geçtik. Örümü çok kolay dediğim gibi. Mutlaka tavsiye ediyorum. Modası geçmeyen bir lif modeli. Bu şekilde arkadaşlar bu sıramızın sonunu da bu şekilde tamamlıyoruz. Sıramın sonuna geldim. Sonuncuyu yapıyorum. 2, 3, 4 ve ilk yaptığım yere son olarak yine dörtlü fıstık yapıyorum. 4. Birlikte kapatıyorum. 3 zincir çektim. Başına dolamadan ilk yaptığım fıstığımı sabitliyorum. Bir zincir çektim, ipimi uzattım. Yine beyaz iple devam ediyorum. Dörtlü fıstık yaptım.
2 adet zincir. Aynı yuvaya yine fıstığımın tepesine dörtlü fıstık yapıyorum. 3 zincir çektim. Başına doluyorum. Diğer yandaki fıstığımın tepesine dörtlü fıstık yapıyorum. Kapattım. 2 adet zincir çekiyorum. Tekrar dörtlü fıstık yapıyorum. 3 adet zincir çektim. Şimdi şöyle göstereyim. Modelim şekillenmeye başladı. Bu şekilde devam edeceğim. 4 sıra olana kadar aynı sistem. Tepelere çiftli fıstık, aralarda üçer zincir, 4 sıra devam edeceğim. Dördüncü sıramın da sonuna geldim. İlk yaptığım fıstığımın tepesine batıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi gri ipimi aldım elime. Bir zincir çekiyorum. Yine fıstığımın tepesinden, herhangi bir fıstığın tepesinden batıyorum. Bir sırada gri ipimle aynı şekilde devam edeceğim. Sabitledim, ipimi uzattım. 3 4'lü fıstık yaptım. Arada 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya dörtlü fıstık yapıyorum. 3 adet zincir çekiyorum. Hemen yandaki fıstığımın tepesine yine dörtlü fıstık yapıyorum. Arada 2 zincir, tığıma doluyorum. Evet, ipte bir kaçma oldu. 3 4. Dörtlü fıstığımı yaptım, kapattım. Aynı şekilde bir sıra gri iple devam edeceğim. Sıra sonunda görüşmek üzere. Gri sıram bitti, ipimi kestim. Şimdi herhangi bir yuvadan, iki fıstığın ortasından ipimi geçiriyorum.
Buraya sabitliyorum. Bir zincir ve ipimi uzattım. Dörtlü fıstık yapıyorum. Kapattım. 7 adet zincir. Alt sıralarda yapmıştık, hatırlayacaksınız. Başına doluyorum. Fıstığımın tepesinde ikili trabzan yaparak bir yuva oluşturdum. Başına doladım. Tekrar dörtlü fıstık yaptım. Kapatıyorum. 3 adet zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Yandaki fıstığımın ortasından tekrar fıstık yapacağım. Dörtlü fıstık yapıyorum. Kapattım. Yine 7 adet zincir. Başına doluyorum. Fıstığımın tepesine ikili trabzan yapıyorum. Hemen aynı yuvanın içine tekrar dörtlü fıstık yapıyorum. Bu sıramız da bu şekilde ilerleyecek. Artık lifimizin sonlarına doğru geliyoruz. Şöyle sonuncuyu da yapalım birlikte. Sonra sıra sonunda görüşelim. 5, 6, 7 zincir çekiyorum. İkili trabzan. Hemen yanına tekrar aynı yuvaya dörtlü fıstık yapıyorum. Kapattım. 3 adet zincir çekiyorum. Yani bu da bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyecek. Sıra sonunda görüşmek üzere. Bu sıram da bitmiş oldu. Şimdi tekrar şu pembe çiçeklerimin yapımına başlıyorum. Pembe ipimi aldım. Herhangi bir boşluğa sabitliyorum. Bir zincir çektim. Başına doladım. 7 adet zincir çektiğim yuvaya 7 adet trabzan yapacağım. 3 adet yaptım. 4, 5, 6 ve 7. 4 adet zincir çekiyorum. Son yaptığım trabzanın tepesine başını dolamadan battım. Tekrar başına dolayıp 7 adet tekrar trabzan yapacağım.
İkili trabzan yapıyoruz. 4 5 6 ve sonuncu trabzan. Başına dolamadan aradaki zincire ipimi sabitliyorum. Başına doluyorum. Yandaki yuvaya tekrar ikili trabzan yapacağım. 3 4 5 6 ve sonuncuyu yapıyorum. 4 adet zincir çekiyorum. Son yaptığımız trabzanın başına sabitliyorum. Tekrar başına doladım. Yine 7 adet ikili trabzan yapıyorum. 4 5 6 ve 7. Tekrar başına dolamadan hemen yan tarafa geçiyorum. Bu da buradaki çiçeklerin aynısı olacak. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Çiçeklerim de bitti. Artık son tomurcuklarını yapacağız. Buradaki tomurcukları son sırasındayım. Gri ipimi aldım. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde herhangi bir yerinden iki fıstığın arasına çiçeğimi ters çeviriyorum. Yine aynı başta yapmış olduğumuz gibi ipimi sabitliyorum. Bir zincir çektim. Evet, ipimi uzatıyorum. Buradaki yuvaca dörtlü fıstık yapıyorum. 3 zincir çektim. Bu iki çiçeğin arasına şöyle yakından göstereyim. Buraya da dörtlü fıstık yapıyorum. Bu da artık son sırası, tomurcukları olmuş oluyor. Kapatıyorum. Yine 3 zincir çektim. Hemen çiçeğimin arasındaki yuvaya dörtlü fıstık yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay ve çok çabuk biten, modası geçmeyen bir lif. Mutlaka yapmamış olanlara da tavsiye ediyorum. Kanalıma abone değil iseniz abone olup zil sesini açarsanız yeni videolardan da haberdar olmak adına sevinirim. Şöyle bunu da yapayım ve göstereyim artık.
Evet. Bu şekilde gayet güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah güzel videolarda, sağlıklı günlerde görüşmek üzere.